Merhaba sayın seyircilerim. Emine Ata Öztekin'le Hayata Dair programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz terapist Funda Cırık. Hoş geldiniz Funda Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar. <clears throat> Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bugün çok güzel bir e, konulara değineceğiz. E, siz Aqua Terapi Merkezi'nin sahibisiniz.
Aura Terapi Merkezi, evet.
Aura, Aura e, Terapi Merkezi'nin sahibisiniz.
Evet. Hı hı.
E, merkezimize danışanlarımız geldiği zaman ilk aşamada nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Üç farklı konuda hizmet veriyoruz. Bunların başında meridyen terapi geliyor. İstersen hepsini sayayım, sonra tek tek başlıklar üzerinde konu alarak ilerleyelim.
Evet, güzel. Hı hı.
Ee, ikinci kısım biyoenerji, üçüncü regresyon, bilinçaltı temizliği. Bu konularda danışanlarımıza yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Evet, peki meridyen <clears throat> terapi dediğimiz zaman
Meridyen terapi Uzak Doğu, Çin'de ilk ortaya çıkmış olan bir alternatif tıp dalıdır. Ee, insanlar üzerinde neyi amaçlıyor diyecek olursan eğer, insan vücudundaki dolaşım sistemiyle sinir sisteminin arasındaki bağlantının dengesini sağlamak ve bu denge sağlandığında insan üzerindeki olumsuz duygu durumları ve fiziksel rahatsızlıklarımızın tedavisini amaçlamak için kullanılan bir tedavi türü.
terapi, tedavi. Tedavi olarak uygulanıyor yani.
Tabii ki alternatif tıp olarak uygulanıyor.
Evet.
Ve hiçbir şekilde yan etkisi olmayan, geri dönüşleri çok olumlu ve pozitif bir şekilde gelişi olan bir bilim dalı.
Zaten e, biyoenerji e, genelde e, halk tarafından en çok bilinen bir e, şeydir.
Hı hı.
Bilim, bilim dalına mı giriyor yoksa bu da yine alternatif tıp olarak mı biliniyor?
Ee, bilimin de desteklediği ama alternatif tıp olarak geçen bir dal bu da biyoenerji.
Evet.
Aslında son üç dört senede çok daha yaygın bir şekilde ve bütün insanların tanımasına fırsat verilebilecek şekilde gelişme gösterdi. Ki umut ediyorum bundan sonrasında herkese ulaşım sağlar ve herkese dokunup hayatlarında güzel bir şey oluşmasına sebebiyet veririz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Biyoenerji kısaca terimlemek gerekirse ben yaşam enerjisi olduğunu düşünüyorum. İnsan bedenindeki fiziksel, zihinsel ve ruhsal e, elektromanyetik bir akım var. Bu akımın beden üzerindeki dengesini sağlamak ve evrendeki enerjiyle ikisini uyumlamakla alakalı bir durum.
E, biyoenerjide e, hani e, diyoruz ya e, kişiler karşılaştığı zaman bir enerji, bir elektrik dediğimiz olay.
Hı hı. Hı hı.
Bu biyoenerjiyle mi alakalı?
Enerjiyle alakalı birbiriyle bağdaşıyor. Şöyle örneklendireyim. Bir radyo kanalı açacaksınız. Belli bir frekansa getirmeniz gerekiyor ki o frekansa geldiğiniz dakika o sesi duyabiliyorsunuz.
Evet.
Televizyonlarda görseli alıp sesi duymayı sağlıyorsunuz. İnsanlar arasındaki frekans da aynı şekilde. Bunları evrenle ve kendi bedeninizle uyumlandırdığınız zaman zaten hayatınızda ciddi anlamda çok güzel olumlu gelişmelerle yaşıyorsunuz. Ve en önemlisi sağlıklı yaşıyorsunuz.
Evet. E, yani psikolojik olarak mı daha çok rahatlama yoksa e, bedensel olarak da bir iyileştirme şeyi görebiliyor muyuz?
Tabii ki hem zihinsel bir rahatlama, arınma hissi, ruhsal arınma ve aynı zamanda fiziksel kronikleşmiş rahatsızlıklar, hatta daha ileriye gideyim, bu kadınlarımızda çok yaygın görünen yumurtalıklarda bulunan kistler ve miyomlarda kesinlikle ya da sabit bir yerinizde oluşan kronik bir ağrıda, migren tedavisinde çok etkili sonuçlar alıyoruz.
Evet, son zamanlarda en büyük şikayetler bu konuda. Migren tedavisinde kullanabiliyoruz.
Tabii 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 tabii. Hı hı.
Yani şu e, yaşamımızda e, gerçekten en çok görülen bir rahatsızlık, migren rahatsızlığı ortam.
Kesinlikle. Zaten şu an yaşadığımız süreç ve dönemden kaynaklı ekonomik koşullarda insanlarımız ciddi sıkıntılar yaşıyor. Hayat telaşesi, geçmiş travmalar, aile içi şiddet ve daha buna benzer birçok psikolojik etkenin insan bedeninde etki etmiş olduğu olumsuzlukları tamamen dengeye alarak bir tedaviyi amaçlıyoruz.
Çok güzel. O zaman hayatımıza alacağımız bir e, şey, e, aylık mı uygulamak gerekiyor daha çok?
Ben Şimdi danışanın geldiği duruma göre değişiyor bu.
E,
Eğer belli bir denge altında hayatınızda herhangi bir olumsuz bir gidişat yoksa kendinizi dengelemek ve uyumlamak anlamında ayda bir seans olarak düşünülebilir. Fakat belli bir sıkıntı dahilinde geliyorsanız, kronik bir rahatsızlık varsa ben gelen kişilerde en az üç seansla, onun üstüne tabii ki durumun gidişatına göre değişebilecek şekilde seansları arttırarak devam ediyorsunuz.
evet. Regresyon dediğimiz bilinçaltı temizleme.
Hı hı.
Bu benim de çok ilgimi çekiyor.
Hı hı.
İlk duyduğumda gerçekten böyle e, şey adapte olarak dinlediğim bir konu.
Hı hı.
Bununla bize aydınlatabilir misin bu konu üzerinde?
Aslında burada dediğimiz bilinçaltı temizlemedeki temizleme kısmı hafıza silme, yok etme gibi bir durum değil. Temizlemek, arınmak anlamında kullanılan bir etken orada.
Ee, geçmiş dönemlerde bu sadece sizin hayatta var olduğunuz andan itibaren bugüne kadar geldiğiniz kısmı değil, sizin geçmiş atalarınızdan size aktarılan genetik bir aktarımın hayatınızı olumsuz etkileyen durum ve koşullarını tamamen o düşünce yapısını ya da geçmişteki o travmatik etkileri temizleyerek bakış açınızı değiştirdiğimiz, o değişimden sonra da sizde oluşan bir değişimi sağlayan bir dal.
Yani genetik, psikolojik aktarma olabiliyor mu?
Tabii ki mesela doktora gidiyorsunuz, rahatsızlığınız var.
Evet.
Size doktorun ilk söylediği şey, ailenizde bu rahatsızlığı yaşayan herhangi biri var mı? Sorusuyla karşılaşmışızdır hepimiz.
Evet. Karşılaşıyoruz, evet.
Dolayısıyla bu tarz rahatsızlıkların geçtiği gerçek olan bir durumda psikolojik etkilerin geçmemesi mümkün mü?
Mümkün değil, doğru.
Bir annesiniz bildiğim kadarıyla ki en çok duyduğunuz şeylerden birisi budur.
Evet, evet.
Hamilelik sürecinde yaşadığınız stresli ve sıkıntılı durumların çocuğa aktarım olduğunu hissettiklerini biliyoruz değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Bu aynı şekilde sizin annenizin annesinden de size gelen, çünkü annenizin annesinden annesine geçen, sizin annenize geçen, sizin annenizden size aktarılan ve belki de sizden çocuğunuza aktarılarak ilerleyen bir durum söz konusu.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bunu burada tamamen en dibe inerek tedaviyi yapıyoruz.
Yani regresyon dediğimiz e, bilinçaltı temizleme, bilinçaltını yok etme değil.
Değil.
Bakış açısını değiştirmek, pozitife çevirmek.
Kesinlikle, kesinlikle oradaki hissettirdiğiniz duygu bakış açınızla alakalı. Oradaki duygu durumunu değiştiriyoruz. Bakış açınız değiştirdiğinde, farklı bir pencereden bakmaya başladığınızda o duygu durumu da kendiliğinden tedavi olmuş oluyor.
O zaman biz hiç çekinmeden, hiç düşünmeden sizlere başvurabiliyoruz.
Kesinlikle ben öncelikle yayında bizi izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Ön yargıyla kesinlikle bakmayalım, deneyimleyelim. Gelen birçok danışanımda özellikle biyoenerji ve regresyon alanında bu sorularda çok sık rastladığım için bunu açıklama getirmek istiyorum. Ee, bir ön yargı var. Nasıl bir insanın üzerine bir enerjiyle değişim yapabiliyorsunuz diyorlar. Bunu ne kadar burada teorik olarak anlatmış olsanız da pratikte yaşadığınız zaman algı düzeyiniz değişiyor. Çünkü kendi bedeninizde ve zihninizdeki değişikliği fark ediyorsunuz.
Evet.
Bunu bir seansta yaşıyorsunuz. Düşünün ki bunu üç, dört, beş seansa yaydığınızı ciddi anlamda bir resetlenme söz konusu. Ve hepimizin hayatta ihtiyacı olan en önemli şey anlamak, anlaşılmak, değil mi?
Evet, aynen.
Ruhumuzu tamamen dinginleştirmek, bir uyum içerisine girmek. Bu uyumu zaten evrenle bedeniniz arasında yaşadığınızda, bedeninizde de ruhunuzla ve zihninizle bütünselleştirdiğinizde zaten otomatikman dengeyi kuruyorsunuz. Dolayısıyla rahatsızlıklarınızın olmadığı gibi çok da farklı mucizelerin gelişmesine sebebiyet verebiliyor diyebilirim.
Bu bir enerji, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Yani e, evrene verdiğimiz enerji nasıl olursa bize o şekilde geri dönüyor.
Kesinlikle dönüyor.
Mutluysak Pembe, toz pembe bir enerji salgılıyoruz ve e, evrende bize onun e, tekrardan dönüşünü mutlulukla sağlıyor.
Hı hı, hı hı. Dönüşünü sağlıyor.
İstemeye bağlı o zaman, değil mi? Canı gönülden, kalben dilemek.
Kesinlikle başta o geliyor ama ben bir de şöyle olduğunu düşünüyorum. İnanmak, inanç.
Kesinlikle inanç.
Şimdi çok istediğiniz bir şeye bilinç altında ya hadi canım bu da beni nereden bulacak diye nitelendirdiğiniz küçücük bir cümle hayatınızda olumlu bir şekilde gelecek şeyin tamamen önüne set koymasına sebep oluyor.
İnanmak.
Yani içten istediğiniz şeyde zihinde inanmanız lazım. O yüzden ruhsal, zihinsel ve fiziksel bütünleşme derken bunu kastediyorum.
Evet.
Ruhunuzun istediği bir şeye zihniniz inandığı zaman zaten oluşuyor.
Aynen öyle. Bildiğim kadarıyla e, dualar ve e, değil mi, ayetlerle bir e, çalışma yapıyorsunuz.
Kesinlikle e, biyoenerji dalında ben dualarla ilerlemeyi tercih ediyorum ve bunun da inanılmaz derecede geri dönüşü çok güzel karşılıklar alarak ilerliyorum. E, biliyorsunuz ki meditasyon
Evet.
hepimizin bildiği bir şey.
Bildiği ve çoğu kişinin de yaptığı. Genelde e, kadınlarımızda uyguluyor, uygulanıyor.
Hayatında uyguladığı bir sistem. Meditasyonun herkesin uygulama şekli farklı.
Evet.
Ben bu medite olmayı duayla daha iyi olduğunu düşünerek kendi hayatımda da ciddi anlamda değişikliklere sebebiyet verdiğini yaşadığım için dolayısıyla biyoenerji seanslarımı ben duayla gerçekleştiriyorum. Ki çok çok daha iyi şekilde ilerlediğine inanıyorum. Ki danışanlarımdan gelen talepler de aynı şekilde. O yüzden biraz farklı. Şimdi az önce ilk konuya başladığımızda şöyle bir şeyle giriş yapmıştınız. Enerji. Çoğu insan bu enerjiyi siz dokunmadan ya da temas ettiğinizde bir enerji kanalıyla sizin üzerinizde bir değişiklik yapabileceğine inanmıyor. Siz inanır mıydınız?
Ama var.
Tabii ki var.
Yani normalde inanmam. Ya ama şöyle, e, benim şeyim e, gerçekten karşımdaki insanın pozitif enerjisini de negatif enerjisini de alabiliyorum.
Hı hı.
Benim hayatımda mesela o gün karşılaştığım kişinin e, negatif veyahut da pozitif olduğunda o beni etkiliyor.
Hı hı.
Dokunsun ya da dokunmasın. Ben bunu fark ediyorum. E, yani bu enerjiden mi bahsediyoruz?
Evet. Şimdi her bir duanın, her bir ayetin farklı bir enerji manyetiği var.
Evet.
Nasıl ki üzerinizde bir ağırlık hissettiğinizde ya da göz değdiğine inandığımızda halk arasında nazar diyoruz buna.
İlahi gücü. Evet.
Evet. Bu enerji değdiğinde ilk yaptığınız şey nedir? Ya üzerinize dua okumaktır rahatlamak için.
Aynen öyle.
Orada yaptığınızda neye inanıyorsunuz? O duayı okuduğunuzda size iyi geleceğine inanıyorsunuz. Demek ki temel husus ne? İnanmak.
İnanç. Evet.
Duayı ettiğinizde zaten oradaki o enerji Dediğim konu. Tabii ki her ayetle ve her duayla bu işlemi gerçekleştirmiyoruz. Onun da altını çizeyim. Çünkü her bir duanın açtığı farklı bir kapı, her bir duanın, her bir ayetinin farklı bir enerji dalı var. Dolayısıyla belli ayetler ve belli dualarla tercih ederek ilerliyorum. Ki o da bir meditasyonun parçası olduğunu düşünüyorum ben. Duaların, ayetlerin, zikirlerin, namazın bile bir meditasyon parçası olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle ben ona inanıyorum.
Hepsi temelde bir inancı barındırıyor. Ben buna bu şekilde inanıyorum. Dolayısıyla bu inancımı da karşıya aynı şekilde geçirdiğimi düşünüyorum. Bu yüzden de çok olumlu dönüşler alıyoruz.
Enerji alışverişi.
Kesinlikle sizdeki bütün negatifi çekmek.
Bu sizi yormuyor mu? Yani danışan <laughs> danışanlarınız e, negatif bir enerjiyle geliyor, yorgun, bıkmış, hayatın e, zorluklarının altında kalmış bir şekilde geliyor.
Hı hı.
Ve siz buna uyguladığınız o terapi seanslarda sizi yormuyor mu? Yani onun e, o negatif enerjisini almak ve ona pozitif bir enerji yüklemek, e, nasıl arındırıyorsunuz kendinizi?
Hı hı.
<laughs> Ayakta nasıl kalabiliyorsunuz?
Çok güzel bir şeye değindiniz. Ee, bu mesleği tercih etmemdeki en büyük etkenlerden birisi insanların hayatlarına dokunabilmeyi amaçlamaktı. Olumlu anlamda.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir şeyi severek yaptığım ve insanlara faydasını dokunduğunu gördüğüm için beni bu anlamda yormuyor. Fakat fiziksel anlamda evet sıkıntılar yaşadığım oluyor. Özellikle avuç içlerimde. Ben bunu daha sonra sizinle paylaşacağım. Eğer paylaşabilirseniz resmini de göstermek istiyorum.
Evet.
Seans sonrası oluşan bir resim. Avuç içlerimin şu kısımlarında gece yanığı şeklinde, bazılarında göz göz kırmızılıklar, içi mor mor. O esnada su değdiremiyorsunuz. İnanılmaz bir acı ve yanma hissiyatı oluşuyor. Yaklaşık üç dört gün içerisinde kişinin ne kadar ağır olduğuyla da alakalı bu. Bazen iki günde geçiyor, bazen bir hafta sürebiliyor. Kendi üzerimden atış şeklini ben genelde bunun suyla atıyor ve arındırıyorum. Ya da dualarla ve ayetlerle arındırıyorum. Ama ekseriyetle suyu tercih ediyorum. Ve suyun içerisindeyken de niyet çok önemli. Tamamen arınmayı niyete aldığınızda ve o duşa girdiğinizde o üzerinizdeki negatifin akıp gidişini hissetmenizin çok büyük etkisi oluyor.
Evet.
O yüzden her şey burada bitiyor. Yorgunluklar tabii ki var ama böylesi güzel olaylar için bence değer diye düşünüyorum.
E, Siz o zaman insanlığa adamışsınız kendinizi.
Öyle olması gerekiyor çünkü her insanın yaratılışının bir sebebi olduğuna inanıyorum. Bunun farkındalığında yaşadığınız zaman da hayata ne için geldiğinizi görmek çok önemli. Eğer bunu fark ettiyseniz zaten başarı da geliyor, kendini geliştirmek de geliyor, mutluluk da geliyor. O yoldan ilerleyip gidiyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok aydın bir program oldu. Bizleri de aydınlattınız. Ee, soru işaretlerimiz varsa da o soru işaretleri kalktı.
Hı hı.
Ee, ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık diyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Size de iyi yayınlar diliyorum. Bütün ekibinize de tekrar teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyircilerim, bu haftaki konuğumuz Fulya Hanım'dı. Biyoenerjiydi, meditasyondu. Ee, çok güzel bir e, enerji salgıladınız gerçekten, buna inanıyorum. Ee, sizden o e, pozitif enerjiyi alarak daha iyi bakabiliyorum.
Aynı şekilde sizin enerjiniz için de geçerli bu arada. Ee, müthiş güzel bir enerjiniz var. Bence hayatınızda da çok güzel etkilerini görüyorsunuzdur diye düşünüyorum Emine Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir sonraki hafta için görüşmek üzere. Hoşça kalın sayın seyircilerim.